Merhabalar, Analiz Masası maç önüne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın Gaziantep deplasmanını değerlendireceğiz. Galatasaray sezona sonuç olarak iyi bir başlangıç yaptı. Ön eleme turlarını fire vermeden geçti. Bir Žalgiris deplasmanındaki beraberliği dışında bir de Kayseri deplasmanında yine kazanamadığı bir maç var ama genel itibarıyla sonuçlardan çok fazla şikayet edecek bir durum yok Galatasaray'da. Şampiyonlar Ligi'ne de zorlu bir eşleşme sonrasında kalmayı başardı Sarı Kırmızılılar. Gaziantep ise lige çok kötü bir başlangıç yaptı. Geçen sezonki deprem felaketi nedeniyle uzun süre top oynamamış, kadrosu bir arada olamamış bir takım ve sezonu yeni bir teknik adamla açtılar. Erdal Güneş'le sezona girdiler ama sezonun ilk üç maçında üç mağlubiyet aldılar ve çok da iyi sinyaller vermediler. Şampiyonluk hedefleyen Galatasaray ve muhtemelen bu sezon küme düşmeme mücadelesi yapacak Gaziantep karşısındaki maç bize ilginç anlar gösterebilir. Sonuca göre sezonun ilk görevinden olan teknik adamı da bence Erdal Güneş olabilir. Çünkü Galatasaray Gaziantep'in son üç maçta gösterdiklerine bakarsak bana kalırsa bu maçın ağır favorisi konumunda. Her ne kadar Molde maçında istediği oyunu oynayamamış olsa da iki takım arasında bariz farklar ve Galatasaray'ın gerçekten Gaziantep'in işleyebileceği pek çok kusuru var. Tahtaya geçersek iki takım da dörtlü bir savunmayla oynuyorlar. Galatasaray daha ziyade dört iki üç bir şeklinde diziliyor. Gaziantep ise dört üç üç şeklinde bir oyun formatı tutturmuş durumda ama lig metriklerine bakarsak bu sezon itibarıyla Gaziantep'in lig ortalamalarının üzerinde olan herhangi bir istatistik kategorisinde bir başarısı yok. Uzun toplar, topa sahip olma, gol sayıları, yenilen goller, temel istatistiklerde Gaziantep F K takımı ligin ortalamasının altında ve ligde de zaten sondan ikinci sırada bulunuyor. Galatasaray ise her anlamda lig ortalamasının üzerinde, tek istisna var: gol. Sarı Kırmızılılar bu sezon gol konusunda biraz geçen sezona benzer bir başlangıç yaptı. Üretkenlik olsa da ya da şut sayıları fazla olsa da Galatasaray lig özelinde çok skorer bir takım hüviyeti henüz kazanmış değil. Bunda da bence yeni gelen oyuncuların henüz hazır olmaması, Icardi'nin takıma geç katılması, orta sahada henüz Torreira'nın düzenli oynayamıyor oluşu ve Sergio Oliveira'nın da geçen seneki temposundan eksik olmasını gösterebiliriz. Maç özelinde benim izlediğim üç Gaziantep maçında en çok dikkatimi çeken nokta Gaziantep takımının hatların arasına rakiplerini çok rahat bir şekilde sokabiliyor olması. Yani rakip takımlar, bu Fenerbahçe gibi üst düzey bir takımda olabiliyor ya da Konyaspor gibi orta seviye bir takımda oluyor, fark etmiyor bu. Gaziantep hatlarının arkasına, buralara, orta saha oyuncularının arasına, savunma oyuncularının arasına ya da arkasına rahat bir şekilde sarkabiliyorlar ve çok rahat pozisyon bulabiliyor rakipler Gaziantep karşısında. Özellikle Sivasspor'un, Servet Çetin yönetimindeki Sivasspor'un Gaziantep'in sol kanadını, hatta buna Konyaspor ve Fenerbahçe'ye de örnek verebiliriz ama Sivas bu konuda daha fazla örnek gösterdi. Gaziantepspor'un sol kanadını çok rahat işleyebildiğini gördük. Yani sağ tarafı iyi kullanan rakipler Gaziantep karşısında rahatlıkla pozisyona girebiliyorlar ve bu bölgeden özellikle bu aralara koşularla burada Üçlü, dörtlü kombinasyonlarla ya da e, rakibi eksik bırakarak çok rahat bir şekilde arka tarafa sarkıp sonrasında içeri çevrilen toplarda gol bulabiliyorlar. Fenerbahçe'de Szymański'nin Dzeko'ya hazırladığı pozisyonda mesela yine savunma arkasında bir derin topla gol bulmuştu. Keza Sivas'ın, Konya'nın paralele inip ceza sahası kenarlarına inip sonrasında paralele çıkardığı ve şu bölgeden bulduğu çok sayıda şut imkanı var. Yani rakiplerin şut haritasına bakarsak Gaziantepspor'un sol tarafına böyle yoğunlaştığı görülebilir. Bu bölgelerden daha sık şut atıyor ve bu bölgeleri kendi sağ kanatlarını, Gaziantep'in sol kanadını çok daha iyi kullanıyor rakipler. Dolayısıyla Gaziantep'in hatlar arasını savunmaktaki problemleri hem oyuncuların arkalarına çok rahat adam kaçırabilmesi nedeniyle bu maçın bence asıl hikayesi koşu olacak. Eğer Galatasaray iyi koşabilirse bu maçta, ki çok tempolu iki Molde maçından çıktı. Fizik olarak da pek hazır görünmedi Galatasaray ama sonuçta Süper Lig'de Şampiyonlar Ligi ön elemesi arasında çok bariz bir fark var. Hem oyuncu kalitesini hem de koşu kalitesini biraz yansıtabilirse Galatasaray bence bu maçın ciddi bir farkla bitebileceğini düşünüyorum teoride, ki Galatasaray'ın bunu yapabilen oyuncuları da var. Şimdi kadrolar özelinde bakarsak Galatasaray'ın kadrosunda çok ciddi bir değişiklik beklemiyoruz. Gelen son haberlere göre kalede yine Muslera'nın başlaması bekleniyor. Savunmada Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey ve Angelino'nun çıkması, orta sahadaki ikili Torreira ve Sergio Oliveira olacak. Santrfor arkasında Mertens, önünde Icardi, solunda Kerem ve bu yerli kotasından dolayı sağ tarafta Barış Alper Yılmaz'ın oynaması bekleniyor ki Barış Alper son dönemde sağ taraftan çok iyi hazırlayabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi. Hem milli maçlarda bunu gördük, hem girdiği son Molde maçında Bakambu'ya hazırladığı bir pozisyon var ve sezon başlangıcı itibarıyla da buralardan çizgiye inip çevirdiği ve etkili olduğu toplar var ki Gaziantep'in belirttiğim gibi temel zaaflarından bir tanesi şu bölgelerden penaltı noktasına doğru çıkarılan toplarda bu yay koridorunu, penaltı noktası civarını çok iyi savunamıyor oluşları. Gaziantep'in kadrosuna bakarsak burada da bir dört üç üç görme ihtimalimiz çok yüksek. Savunmanın sonunda Hasef bekleniyor. Orta ikilisi, stoper ikilisi Antep'in değişti. Yani Djilobodji burada garanti oyuncu gibi görünüyor ama yanında ya Arda Kızıldağ ya da Ertuğrul Ersoy oynadı. Bu maçta Ertuğrul Ersoy bekleniyor. Sağ tarafta Mbakata var. E, savunmanın sağında. Savunma önünü tutan orta saha oyuncuları Jevtovic. İki merkez Bikel ve Furkan. Furkan bazen santrfor arkasında kayıp burada Antep'i iki pivot gibi de bırakabilen bir oyuncu. Çünkü onun gerçekten bir ceza sahası koşusu tehdidi var. Hatta bu sezon öyle bir gol de kaydetmişti. En uçta Riascos, solda Maxim, sağda da Mustafa Eskihellaç'ı bekliyoruz. Şimdi bu kadrodu bence Galatasaray seviyesindeki bir takım için fazlasıyla ofansif. Yani Riascos'un, Mustafa'nın, Maxim'in ve buradaki Furkan'ın Savunma yetileri çok yüksek değil. Hatta ligde Furkan'ın yerine ya da burada ikinci bir orta saha oyuncusu yerine Max Gradel'i ya da Lazar Markovic'i kullandığı maçları da gördük. Yani dolayısıyla Gaziantep'in aslında hatlarının arkasında çok fazla adam kaçırması da sürpriz değil. Şimdi bu görüntü içerisinde maçın bence iki tane kritik eşleşmesi var aslında. Bir tanesi Jevtovic ile Mertens arasındaki eşleşme ki belirttiğim gibi buraya Gaziantep hatlar arasında çok fazla adam kaçıran bir takım ve Mertens bu bağlantı oyununu çok iyi yapabilen, hem öndeki Icardi'yi hem de koşu kalitesi, forvet koşuları olan sağdaki Barış Alper'i, soldaki Kerem Aktürkoğlu'nu kullanabilecek bir oyuncu. Jevtovic'in rakiplerini takip etmekte zorlandığı anları gördük. Samu Saiz bu şekilde gol de bulmuştu Gaziantep karşısında. Ama bence maçın asıl hikayesi Antep'in soluyla Galatasaray'ın sağı arasında geçecek. Maxim'in burada ne kadar geri döneceği bence çok önem arz ediyor. Çünkü Sacha Boey'i sürekli bindiren bir bek ve burada gerçekten Hasef ve Barış Alper'in temposuna, fizik kalitesine yanıt verebilecek bir oyuncu değil bu. Maxim gelse bile zorlanacaktır. Buraya Mertens'i çekerek Galatasaray burada sayısal üstünlük oluşturabilir. Hatta zaman zaman Oliveira gelir. Bazen Galatasaray sete yerleştiğinde Nelson'un ve Abdülkerim'in dahi buralara çıktığını görüyoruz. Yani dolayısıyla bence asıl hikaye maçın Antep'in solu Galatasaray'ın sağında olacak. Kritik eşleşme Sacha Boey ve Maxim arasında olacak diye düşünüyorum ki Antep'in de hücumdaki başlıca tehdidi burada Maxim olacaktır. Sacha Boey çıktıktan sonra eğer Galatasaray hücumu bitiremediği zaman Maxim burada bir kontra tehdidi olarak Galatasaray'ın başını ağrıtabilecek belki de nadir Gaziantep oyuncularından bir tanesi. Maçın X faktörü olarak marka değeri çok yüksek bir oyuncuyu söyleyeceğim. Reputasyonu diyelim daha doğrusu. Yani Mertens ne kadar X faktör olur tartışabiliriz aslında ama ben Mertens'in geldiğinden bu yana beklentiyi çok fazla karşılayabildiğini düşünmüyorum. Yani çok iyi maçları oldu, şampiyonlukta ciddi katkıları oldu ama benim ondan beklentim çift taneli skor ve asist katkısı yönündeydi. Çünkü Napoli'de bunları yapabilmişti. Süper Lig seviyesinde daha fazla yapabilmesini beklerdim. Geçen sezon Mertens'ten e, direkt skor katkısı anlamında bunu pek göremedik ama oyuna katkısı her zaman bence standardın üzerinde bir oyuncuydu. Bu maçta Gaziantep karşısında ben Mertens'in de skor bulabileceğini ve Galatasaray'ın muhtemelen derinde bekleyecek Antep karşısında kilidi açabilecek X faktör oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Icardi artık yoğun bir markaj altında kalabilir. Yani Antep stoperlerinin kapasitesi ne kadar yeter bilemiyorum. Özellikle Ertuğrul ve Arda Kızıldağ çok hata yapan oyuncular. Yani Djilobodji belki sertliğiyle biraz Icardi'yi, henüz fizik olarak hazır olmayan Icardi'yi biraz oyunun başında özellikle sindirmeye çalışabilir. Buralarda Mertens'in girişleri, onun etkinliği bence maçın X faktörü olmaya aday. Okan Buruk'un sezon başı itibarıyla bence en zor tercihi sadece bu maç özelinde olduğunu düşünmüyorum. Sezon genelinde de eğer bu şekilde devam ederse sol bek Angelino ve Kazımcan arasında olabilir. Çünkü Kazımcan geçen sezon forma bulmaya başladıktan sonra o Başakşehir maçında Traore'yi durdurması, sonrasında bir sakatlık geçirdi ama dönüşü yine çok iyi oldu oyuncunun ve sezonun son bölümünde ben çok ciddi katkı sağladığını düşünüyorum. Hem fizik kalitesi çok yüksek bir oyuncu. Bu anlamda tempo olarak, fizik kalite olarak Angelino'nun çok çok önünde ve Angelino'nun yarattığı savunmadaki bazı kusurları, defoları da Kazımcan yaratmıyor. Molde maçlarında da pek iyi sinyaller vermeyen ve biraz yorgun gibi görünen Angelino yerine Kazımcan'ı burada kullanması benim tercihim Okan Buruk açısından daha mantıklı olur ama bir noktada da teknik adam bakışıyla Angelino'nun artık ritim kazanması ve o ofansif etkinliğini daha fazla gösterebilmesi, arkadaşlarıyla uyumunu ilerletebilmesi için olabildiğince süre almaya ihtiyacı da var. Ama hem forma adaleti açısından hem de mevcut fizik kaliteleri açısından Okan Buruk'un en zor tercihi Angelino ve Kazımcan Karataş arasında olur diye tahmin ediyorum. Programı kapatmadan önce bütün bu anlattıklarım eşliğinde ben Galatasaray'ın belki maçın başlarında derinde bekleyecek bir Gaziantep karşısında zorlanır gibi görünse de maçı rahat alma, hatta farklı alma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben hayatımda bu kadar hatlarının arasına ve arkasında geçirgen bir takım çok az gördüm. Antep'e bir anda bir sihirli değnek değmezse ya da Galatasaray standardının çok çok altında bir oyun oynamazsa ilk üç maçını kaybeden Gaziantep'in üst üste dördüncü mağlubiyetini alması işten bile değil. Hatta bu yayının başında da belirttiğim gibi Erdal Güneş'in işine dahi mal olabilir. Çünkü gerçekten ne savunmada ne hücumda ışık veren bir Antep görüyoruz. Analiz masasında Gaziantep F K Galatasaray maçının ön incelemesini yaptık. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.